Hakan Fidan şu açıklama yapmış. Üçüncü Dünya Savaşı kapımızda diyor. Evet, hatta sınıra asker yığmaya başlamış bizimkiler. Yani şu anda birkaç tane ülkede büyük bir savaş hazırlığı başlamış. Bununla alakalı şu başlıklar var. Rus savaş uçakları Karadeniz'de Amerika'ya ait bir İHA düşürmüş. Diyor ki TSK'ya ait, TSK nedir arkadaşlar? Türk Silahlı Kuvvetleri. TSK'ya ait bir konvoy Kuzey Irak'a intikal etti. Tel Aviv açıklarında iki İngiliz uçak, savaş uçağı devriye uçuşu yapıyor. Bunu daha önce de konuştuk. Millet ortalık karışmaya şu anda yer arıyor. Özellikle bu lanetlenmiş köpekler şu anda yan ülkelere saldırmaya başladı. Zaten niyetleri belli. Filistin'den başladılar, sonra yukarı doğru yavaş yavaş çıkmaya. Zaten Suriye'ye gelse Esed zaten onlara buyurun geçin der. Gerçekten ama bir fitile bakar. Bak Allah muhafaza eylesin, amin. Amin. Biz asla ve asla savaş taraftarı değiliz.